Fearless.
yirmi üç Nisan'a e, iki gün kala yapılan bu yirmi üç Nisan'a özel yirmi üç parkın açıldığı bu özel günde ben de <clears throat> yüz, yüz yirmi sekiz park diyecektim az daha. E, yirmi üç parkın, ama ararsanız Genel Başkanım tek tek yüz yirmi sekiz park İstanbul'da size buluruz şu anda. Ama büyükşehirin ama ilçelerin yaptığı, onu ifade edeyim. Hepsi vardır, yerindedir. yirmi üç Nisan'da yirmi üç parkı e, Beylikdüzü'nde başkanımızın açıyor olması anlamlı. Ben de geleceğimiz olan çocuklarımıza Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün belki de dünyada bir tek bize nasip olmuş böylesi güzel bir bayramı hediye etmesi muazzam bir şey. Hepimizin o çocuk ruhuyla bu bayramı kutlayacağımızı biliyorum ama aynı zamanda çocuklara olan sorumluluğumuzla kutlayacağız. Şimdiden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.